Bana siyaseten neler yapabilirsin, hadi birlikte çalışalım dendiğinde kusura bakmayın, sizin hiçbir farkınız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynı faaliyetleri AK Parti'nin içinde de gördüm, CHP'nin içinde de gördüm. Hatta Evren'in de bir dönem siyaset yapmaya gayret ettiği ama ne yazık ki çeşitli böyle saçma sapan gerekçelerle uzaklaşmak zorunda olduğu parti. 32 yaşında genç bir kardeşiniz olarak hemen hemen kaybetmek üzere olduğumu söyleyebilirim. Ama mücadele edeceğiz. Herkes elinden ne geliyorsa, dilinden ne geliyorsa ortaya koyarak insan onurunu korumak suretiyle. Çünkü ben yarın öbür gün öleceğim arkadaş. Ben kalkıp da birilerinin alkışına, birilerinin işte yani insan odaklı çabalamaya gayret edeceğiz ama hiçbir zaman ben siyasi bir lideri kendime düstur edinecek, kendime rehber edinecek akılda değilim. İrademi de onlara teslim edecek değilim. Yarın öbür gün benim hesap vereceğim tek bir makam var. Mahkeme-i Kübra'dır. Haliyle bana bugün şu anda size söylediğim sözlerin de hesabının bana sorulacağını bilerek bu bilinçle çalışmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Söz verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başınızı ağrıttıysam da kusura bakmayın lütfen. İyi akşamlar diliyorum.
Estağfurullah güzel kardeşim. Güzel sözlerin için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de senin gibi gençlere çok ihtiyacımız var. Gerçek bilgilerini, gerçek duygularını bizlerle paylaşan, ülkeye nasıl sahip çıkılması yönünde bizlere yol gösteren gençlere ben senin nezdinde çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. İyi ki geldin, iyi ki varsın. Sevgili Asaf, sende miydi söz?
Evet, selamlar herkese. Ayşe abla, çok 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 teşekkür ederim.
Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Buyur.
Hoş bulduk. Ve Ahmet Bey, herkese çok sevgiler, selamlar. Ya ben de aslında <laughs> öncelikle şeyi söyleyeyim. Ben nedense bu tarz odalarda Ahmet abinin bu konuşmasını Kurtlar Vadisi Ömer Baba'ya benzetiyorum hep. <laughs> Yani böyle gerçekten hem ses tonu vesaire böyle tam <laughs> nokta atışı böyle konularla ilgili bilgi verip bizi yani çok daha farklı konularda da bilgilendiriyor. Çok tekrardan teşekkürler Ahmet abi. Ya şimdi ben aslında iki duruma değineceğim. Birincisi CHP kanatındaki bu olay, ikincisi muhafazakar camiada, daha doğrusu muhafazakar camia <laughs> demeyelim, muhafazakar görünümlü simsarlar üzerinde olan bir olay. Bir diğeri de işte son zamanlardaki dini muhabbetler vesaire. Sanırım şunun hepimiz farkındayız. Yani ülkemizdeki, ya şu odadaki en azından herkes
Asaf Bey, pardon sözünüzü kestim de bir dipnot düşmek için araya cemaatine yakın olduğunu, hani bunu hatırlatmak için söyledim. Kusura bakmayın.
yok hayır, ben de muhafazakar bir bireyim Ali Bey. Yani ben de inançlı bir insanım.
Genç Olarak söylemek karşı olduğum
Yok hayır, ben şunun için söylüyorum. Şimdi <laughs> öncelikle şunu söyleyeyim. Herhalde bu odadaki herkes her ne kadar Doğu Perinçek'i sevmesek de Doğu Perinçek'in şu sözüyle hepimiz hemfikiriz. Bu ülkede cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız derken aslında ben bu cümlesine çok şeyim. Çünkü az önce Ahmet abinin de bahsettiği gibi cemaatler, tarikatlar güdümlü maalesef ki ülkede ciddi bir problem var. Ve her cemaat, her tarikat kendi artık sürecini oluşturduğu için, kendi şeyini oluşturduğu için böyle inanç sistemini, ne bileyim dinden uzak, İslam'dan uzak, bilmem inanç, yani tamamen böyle tüm sistemden, belki de Allah'tan dahi uzak bir sistem oturttular insanlar üzerinde ve insanları köleleştirme. Yani bu durumun ben her zaman şeyim, yani <laughs> Bizans dönemindeki kölelerden hiçbir farkı yok bu sürecin ve her ne kadar insanlar da beni bu konuda eleştirse de ben bu konuda net, açık ve net bir şekilde söylüyorum buradaki görüşlerimi vesaire. Şimdi şöyle bir unsur var. Öncelikle hemen CHP tarafıyla ilgili söyleyeyim. Kesinlikle evet, aile içi bir durum. Fakat ben şunu da her zaman söyleyelim. Hani diyor ya ben onun için oylar topladım, işte onun için bilmem ne yaptım vesaire. Birincisi burada <laughs> bence kadınlara yönelik ciddi anlamda bir sıkıntılı bir süreç var. Yine az önce Ahmet abinin dediği gibi yani bir kadın tek başına hiçbir şekilde bir yere gelemeyecek algısı dahi oluşturulmuş olabilir. Ki ben bu süreçte gerçekten çok şey aramıyorum, yani çok şey arıyorum, böyle altında farklı muhabbetler de arıyorum. İkinci bir durum, ya bu olay açıkçası CHP'ye ve dolayısıyla muhalif camianın tamamına zarar vermiş bir olaydır. Çünkü hala da bakın şeylerde görüyorsunuzdur. İşte iktidar kanadının paylaşımlarında vesaire görüyorsunuz. Bakın işte bunlar birbirlerini bir yere getirebilmek için eski karısıyla da görüşür falan filan da falan filan diye çok daha mesleksiz muhabbetler de döndürüyorlar vesaire. Ve bu duruma dikkat edilmesi gerekirdi diye düşünüyorum açıkçası. İkinci durum <laughs> son maalesef ki Sedat Peker'in videosu. Yani bu ciddi anlamda ülkenin artık hangi sapıklık, hangi şey, daha doğrusu sapıklık demeyeyim de hangi böyle sürecin içine girdiğini net bir şekilde gösteriyor. Yani ya abi baksanıza insanlar artık öyle bir duruma gelmiş ki sırf kendi ceplerini düşünebilmek için, sırf işte kendini böyle farklı bir konumda gösterebilmek için hem Müslümanım ya da İslamcıyım diye takılıyor, hem de işte farklı farklı süreçlere dahil oluyorlar ve bir de üstüne yani birbirleriyle böyle sürekli inatlaşıyorlar. Yani burada sanırım Sedat Peker'den o kadar Allah razı olsun ki onun sayesinde ülkedeki çoğu şeyi net bir şekilde görüyoruz. Yani bu durumlarda da en azından artık bilmiyorum ama halkın şunu gördüğüne bir nebze olsa en azından inanıyorum. Hiçbir şeyin göründüğü gibi veya bunların sakalının dahi gerçekten İslam için değil de farklı çıkar endeksli süreçler için uzatıldığını net bir şekilde en azından bazı insanların görebileceğini ümit ediyorum. Diğer bir durum cemaatler, tarikatlar oluyor, onlara değineyim. Ben evvelden beri hep cemaat, tarikat olaylarına karşı birisiyim. Bir Müslüman birisi olarak. Çünkü Yani cemaatler, tarikatlar bana göre bir insanı, bir inançlı bir bireyi Allah'tan uzaklaştıran süreçlerdir. Çünkü insanlar diyorlar ki mesela sen diyorlar işte Kur'an'ın Türkçesini anlayamazsın, mealini anlayamazsın, yok işte tefsirini anlayamazsın vesaire. Ben şunu anlamıyorum gerçekten. Ya ben okumayı bilen bir insanım. Ben yani Türkçeyi en azından çeviriler nezdinde okumayı bilen bir insanım. Araştırmayı bilen bir insanım. Ben niye anlayamayacak pozisyonda oluyorum? Bunu hala da anlayamıyorum. Ki gayet tabii de anlaşılabilir bir şekilde anlıyorum. Çünkü o zaten bana indi. Yani başka bir şeyhlere, tarikat liderlerine indirilmedi sonuçta. Bütün yani en azından ben inancım nezdinde söylüyorum bunu. Yani buradaki asıl olay şu. Yani <laughs> cemaatlerin, tarikatların ülkede o kadar böyle ciddi anlamda kendileri bir noktaya getirmesi, bir ilahlaştırılması bu ülkeye en büyük ihanettir bence. Ve tabii şunu da söylemiş olayım. Yani hepimiz sonuçta Türk milletinin mensubuyuz ve buradaki olan çoğu şey de açıkçası örf ve adetlerimize ciddi bir şekilde karşı unsurlar. Yani bunlara da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Son olarak da bu Diyanet muhabbetiyle ilgili sanırım geçenlerde Sayar abinin odasında konuşuyorduk Demet Hanımlarla vesaire Diyanet muhabbetiyle ilgili. Şöyle bir durum var açıkçası. Hani Diyanet kurulduğu zaman da işte 1924'teydi. Kurulduğu zamanlarda şöyle bir unsur var. Diyorlar ki işte Diyanet'te Diyanet'in başındaki kişi Müslüman bir temsilci olacak ve beraberindeki heyetlerden de işte Hristiyanların, Yahudilerin, diğer dini inançların temsilcileri olsun diye bir muhabbet var. Böyle de oluyor. 80 darbesine, sanırım 80 yanlış hatırlamıyorsam 80 darbesinden sonra bu süreç maalesef ki değiştiriliyor ve diğer din unsurları tasfiye ediliyor maalesef Diyanet'ten. Bu çok, çok gerçekten farklı bir unsur, çok kötü bir durum ve bu durumdan sonra da zaten Diyanet yavaş yavaş güvenilirliğini ve şeyini kaybediyor. Ben şu anki mevcut duruma içerisinde aslında Diyanet'in tekrardan eski şeyine kavuşturulması gerektiğini, yani o liyakat usulü ve tamamen laikliğin tam böyle unsuru olabilecek bir pozisyona çekilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü siz her ne kadar hani laiklik unsuru çerçevesinde din ve devlet işlerini ayırsanız da ve Diyanet unsurunu da devre dışı bırakmaya kalktığınızda ülkede cemaatler, tarikatlar türüyorlar ve bunlar da maalesef ki ülkenin ahlaki değerlerini bozabilecek pozisyonları ortaya çıkartıyorlar. Bunlara yine dikkat edilmesi gerektiğini düşünen birisiyim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim sevgili Asaf. Çok sağ olasın. Gençlerin fikirleri hepimiz için çok değerli, çok kıymetli. Sırada kim vardı sevgili Evren? Ama